Gece öldüm. Dün iki kere gece öldüm. Sorguya çekildim. Rabbin kim? Kitabın, dinin. Ondan sonrası aklıma gelmiyor. Kaldı böyle iki kere hayatımda görmediğim şeyler oldu dün. Allah'ım, yaşamak güzel. Ama hazırlıksız ölmek çok kötü abi. Herkese ders olur inşallah ya Rabbi bizim yaşadığımız. Bize de dahil. Gerçekten kafamızı secdeden kaldırmamamız lazım. Şöyle bakıyorum. Yani cumadan cumaya namaz giden bir insan. Allah'a büyük konuşmayın. Sözüm şeyler düzelsin. Kendime geleyim. Beş vakit namazıma da başlayacağım.
İnşallah, inşallah abi.
Yok, başlayacağım abi. Yani beş vakit benim aldığı 15 dakika.
Ya öyle.
Dün orada ben anladım ki sen sorulara bile cevap veremiyorsun abi. Yani soru işte ölüm bir anda geliyor bak. Bir anda. Soruları bilemedim. Yani aklıma gelmiyor daha doğrusu. Üç, dördüncü aklıma gelmiyor. Sormadılar mı? Yani üç tane tamam. Bildim Rabbim. Dedim Allah Celle Celaluhu.
Kim sordu? Biliyor musun? Görüyor musun kimin sorduğunu?
Şöyle acayip, acayip bir şey böyle. Rabbin kim? Dedim Allah Celle Celaluhu. Peygamberin Hazreti Muhammed Mustafa. Dinin İslam. Öbürü sonra sorduk.
Çok hareket etme, hareket etme. Bu kolun hareket ettirdikçe hıçkırık yapıyor. Hı, bak. Yok, bizim değil.